Chicken Teras. Chicken. Ee, chicken. Chicken. <laughs> Söyleyemiyorum ben. Chicken değil yalnız, tavuk değil. Bali'ye geldiniz ve unutulmaz Instagram fotoğraflarının nerede çekildiğini merak ediyorsanız işte orası tam burası. Eh, Bali işte böyle bir yer. Herkese selam. Bali'nin en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Aloha Ubud Swing. Burası işte o ünlü fotoğrafların çekildiği nokta. Yani hangi fotoğrafların? Hani salıncaklarda sallanan o güzel elbiseli kızların <laughs> özellikle çekildiği yer tam da burası. Tabii burada büyük bir organizasyon var. Büyük bir Instagram organizasyonu, büyük bir YouTube organizasyonu var ve bu YouTube organizasyonu içerisinde ne yapılıyor? İçeriye giriş parası, salıncakta sallanma parası, fotoğraf ayrı çekilerek ayrıca ücret ödeniyor. Onun dışında da yine kıyafet buradan kiralanıyor ve burada sizi giydiriyorlar, süslüyorlar, makyaj yapıyorlar. Her tür organizasyon, prodüksiyon burada yapılıyor ve daha sonrasında siz Instagram'da nefis anlar geçirmek için işte tam da o fotoğrafları paylaşmak için bu paraları döküyorsunuz. Daha sonrasında da beğeni, takipçi vesaire olarak size geri dönüyor. Tabii aslında sosyal medya günümüzde büyük bir yalan, ancak bu güzellikte o yalanı bu şekilde güzel bir anda, hele ki Bali'ye gelmişken güzel bir şekilde aktarmak nefis oluyor. İşte o mükemmel yer burası. Buraya giriş parası olarak dört yüz bin rupi veriyorlar. Sadece giriş parası için bunu veriyorsunuz. dört yüz bin rupi sonrası içeride manzara fotoğrafları ve salıncak için gerekli ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Ama bunun dışında elbiseyi ayrı olarak kiralıyorsunuz. Onun dışında bambaşka bir şeyler yapmak isterseniz, yani mesela profesyonel fotoğrafçılara fotoğraf çektirmek isterseniz yine ekstra olarak bunları ödemek zorundasınız.
Dünyada hayatınıza çok önemli anlar katabilmek için bu tip yerlere gelmelisiniz. İşte onlardan bir tanesi burası ve inanın bana bayağı bir sıra var ve o sırada herkes aynı şeyi amaçlıyor, aynı fotoğrafları çekmeyi amaçlıyor ama herkes aslında sosyal medyada tek olarak yer alıyor. Nefis bir yerdeyiz. Burası işte o ünlü Bali'deki pirinç teraslarının olduğu ve Instagram'da ve özellikle sosyal medyanın her tarafında YouTube başta olmak üzere yayınlandığı yer, çekildiği yer işte burası. Bakın bunu yaptığıma inanamıyorum ama hani buraya gelmişken de bunu yapmak zorundasınız. Sağ olsunlar Aloha Ubud Swing'in davetiyle gelmiş oldum buraya. Ari de, Ari de bugünkü turumda bana rehberlik yapıyor. Ari de buraya gelirse, e, Ari aslında buralı.
Hi, I'm Adi.
<laughs>
We are in Aloha Ubud Swing.
Ari buralı ve işte buradaki her şey için bana yardımcı oluyor.
Yeah.
Bu videoları da biraz sonra benim sallanacağım videoyu da Ari çekti. Bakalım nasıl çıktı, onu da seyredeceğiz. Bunu yaptığıma inanamıyorum dostlarım, vallahi inanamıyorum ama müthiş bir deneyim. Kendini oraya en azından bırakmak gerçekten çok önemli. <laughs> Yani nasıl olduğunu bilemiyorum. Aslında bunu daha öncesinde yapmak fikri yoktu aklımda. Buraya geldikten sonra oluştu. Ama bundan sonrası için ne olur bilmiyorum. Görüşürüz. No problem, no. Yes, here.
Yes.
Oh.
Sit down properly.
Yes.
Yes. More up Yes, keep like this all the time.
Gidiyorum.
Aloha. Hold the rope, don't free hand. Are you ready?
Yeah.
Aloha.
No problem for me. Ha? Thank you very much. Ah. <laughs> İşte buradaki arkadaşlar bu işin tamamen güvenliğini alıyorlar ve bu güvenlikle gayet güvenli bir şekilde aşağıya doğru sallanıyorsunuz. Buraya geldiğinizde yapmanızı tavsiye ediyorum. What was the name here? Aloha Ubud Swing, yeah?
Yes.
Yeah, okay. Uh, maybe you know something. Thank you.
Şimdi burası böyle gözüktüğüne bakmayın. Aslına bakarsanız burada büyük bir teşkilat var. <laughs> Ciddi bir operasyon yapılıyor ve büyük bir mekan burası. Foto stüdyosundan tutun aşağıda dijital ofislerine, satış yapılan mağazalara, restoranına kadar birçok organizasyon bu yapı içerisinde, bu işletme içerisinde toplanmış ve harika bir hale getirilmiş. Bu bütün doğal ortam, yani şurası ayrıca yapılmış ayrı bir sahne değil. Burası gerçekten doğal bir ortam. Pirinç teraslarının, yani o pirinç tarlalarının teras şeklinde olan yerlerin bulunduğu yer tamamen doğal. Ama buraya yapılan organizasyon yine bu doğallığın içerisine serpiştirilmiş. Dışarıdan bakıldığında hiç böyle bir organizasyon olduğunu görmüyorsunuz. İçeride dediğim gibi fotoğraf çekmek için çeşitli aktiviteler var. Ee, bu swing denilen Aloha Ubud Swing'deyiz şu anda. İşte o alan var ve bu alanda tamamen e, aslında turistik Instagram'a yönelik, sosyal medyaya yönelik faaliyet yapılıyor ve müthiş bir işletme yapmışlar. Teşekkürler Aloha Ubud. Bütün iletişim bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Buraya geldiğinizde mutlaka benim de selamımı söyleyin. Name?
Yandi, my name is Yandi Saputra.
Yandi ile birlikteyiz. Yandi buranın sahibi ve kurucusu.
Aha.
Buradaki müthiş işletmeyi yapan kişi işte Yandi. Yandi belki şimdi bize bir merhaba e, demek ister çünkü herkesi buraya bekliyor. Buradaki bütün organizasyonlarla kendisi ilgileniyor.
To you, right?
<laughs>
Nice European. Come to Aloha Ubud. Yeah, the right swings in, in Tegalalang area. We look forward to see you.
Thank you Yandi.
Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. See you.
Muna mu. Nah, dengan nah.
Nah.
Nah, nah.
İşte böyle sıcak insanların da olduğu bir yer burası. Buraya geldiğinizde mutlaka uğranacak yerlerden bir tanesi. Benim söylememe gerek yok. Zaten mutlaka geleceksiniz Aloha Ubud Swing'e. Geleceğiniz noktalardan bir tanesi Tegalalang. Yalnız burası en iyi gözüktüğü yer değil, en iyi seyredilen yer değil. Şimdi bir sonrakine gidiyoruz. Bir sonraki terasına gidiyoruz. Direkt olarak oradan çok daha popüler olan görüntülere bakacağız.
İşte şimdi öyle bir yere geldik ki işte o teraslar, hani ünlü bütün fotoğraflarda gördüğümüz Bali hakkında bütün detayları aktaran, hatta bütün drone görüntülerinde ve Endonezya'nın hatta Bali'nin bütün tanıtım videolarında izlediğimiz teraslar işte burası. Burası bir pirinç terasları ve bu pirinç teraslarının içerisinde insanlar dolaşıyor. Hatta dolaşmanın dışında en önemli şey burayı sosyal medyada paylaşmak. Ancak yakalarsanız güneşteyken burayı yakalamak çok önemli. Her an bulut güneşi kapatabiliyor. Çünkü burası gittikçe yükselen bir arazide yer alıyor. Bugünün de bizim şansımız e, bulutlu olması. Aslında bulutluyken gezmek çok daha kolay çünkü eğer güneş açıyorsa sular içinde kalıyorsunuz. Yani ter içinde kalıyorsunuz. Öylesine sıcak bir hava var ki bir de bu ortamda bu sıcaklık gerçekten çok etkileyici oluyor ve sizi bunaltabiliyor. Ama böyle bir manzarada bunalmak mı derseniz yok öyle bir şey. Tabii ki geldiniz pirinç teraslarına. E, buradaki halk da buradaki turizmden faydalanıyor. İşte böyle restoranlar, kafeler, barlar tamamen bu pirinç teraslarını gören bir manzaranın kenarına kurulmuş şekilde yer alıyor. Dünyanın her tarafında güzel görüntülü yerlerde olduğu gibi işte halk da buradaki işletmeleri açmış. İnşallah, umarım yani bundan sonra buradaki gelişme çok daha fazla olmaz ve yeni binalar yapılmaz. Yeni binalar yapılmazsa burası da bu doğal haliyle kalmaya devam eder. Biz de burayı daha fazla işgal etmeden yok olup gidelim, yoksa kızacaklar bize. Dünyada görebileceğiniz en ilginç yerlerden bir tanesinde Bali'de Tirta Empul'dayız. Tirta Empul enteresan bir tapınak, su tapınağı aslında. Kutsal su anlamına geliyor Tirta. Empul ise bu suyun doğduğu kaynağa verilen isim. Yani kaynağın ismine Empul deniyor. Bir pınar gibi düşünebiliriz burada. Burada enteresan bir ritüel var. Nefis bir e, olay gerçekleşiyor. Herkes şu üzerime giydiğim kısmı giymek zorunda. Buraya girerken kadın erkek gözetmeden Saru. Saru deniyor buna. Saruyu giymeden buraya girilemiyor. İşte bu havuzlarda da kutsal suyla kutsanıyorsunuz aslında. Birçok farklı ritüelleri var. Onların hepsini anlatırız ama yine buraya geldiğimizde anlatalım, olur mu? Çünkü daha öncesinde benim yıkanmam gerekecek.
Şimdi Tirta Empul'a geldiğinizde yapacağınız şeylerden bir tanesi, tabii ki herkesin en azından yaptığı şeylerden bir tanesi. Bunu daha çok sosyal medya ve güzel bir anı olsun diye yapıyoruz. İşte o havuzlar, kutsal suda yıkanmak ve bir takım ritüelleri gerçekleştirmek. Ama Tirta Empul aslında kendiliğinden çok daha fazla büyük bir tapınak ve kutsal bir tapınak burası. Ve Hindular için de çok önemli bir nokta oluşturuyor burası. Ve onun dışında buradaki bütün eserlerin, buradaki bütün en azından e, bu dini simgelerin de çok fazla anlamları var. Yine buraya geldiğinizde burada vakit geçirmenizi özellikle öneriyorum. İşte Tirta Empul'de en önemli noktalardan bir tanesi, en kutsal noktalardan bir tanesi hemen arkamda duruyor. Burası işte o suyun, kutsal suyun kaynadığı yer. Yerin altından kaynıyor. Burası çok temiz bir su. Bütün ölçümleri de yapılmış temiz olan su burası. Diğer bazı kaynaklarda okuyacaksınız. O havuzla ilgili bazı denetimler yapıldıktan sonra bu havuzdaki kirlilik vesaire çıkmış ama orası havuzla ilgili. Burası tamamen suyun ilk doğduğu, ilk kaynadığı yer. Yani Empul kısmı burası. İşte kutsal suyun, Hindular için de kutsal sayılan, Balili insanlar için kutsal sayılan su işte tam da burada doğuyor ve şu kaynaktan çıkıyor. Kutsal su noktası burayı ziyaret eden, özellikle bu ritüelleri gerçekleştirmek isteyen insanlar tarafından çok fazla ziyaret edilen yerlerden bir tanesi. Hepsinde, bu bölümlerin hepsinde ayrı ayrı ritüeller var. Yine de Tirta Empul'a geldiğinizde ne kutsal su ne diğer e, tapınağın diğer özellikleri en fazla Instagram fotoğraflarında şu suyun içerisindeki yıkanma sahnelerini görüyorsunuz. Çünkü en özel noktalardan bir tanesi orası. İnsanlara da en güzel anıları bırakan yerlerden bir tanesi orası. Şimdi muhtemelen ben de aynısını yapacağım. Bugünkü turumuzu Bali Bliss'le gerçekleştiriyoruz. Bali Bliss gerçek anlamda Bali'de birçok turu yapabileceğiniz bir e, acenta, bir taşımacılık şirketi. Bununla birlikte harika araçlar kullanıyor. Bütün araçların standartları aynı. Bütün detaylarını hemen videonun altına bırakacağım. Ancak bunu bırakmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Özellikle birlikte gideceğiniz şoför ve tabii ki arkadaşınız olacak, size yol boyunca arkadaşlık yapacak ve rehberlik yapacak olan bize Adi rehberlik yapıyor bugün. Birlikteyiz, birlikte seyahat ediyoruz. İşte bütün personeli de, bütün takımı da, onlar kendilerine ekip diyorlar. Bali Bliss ekibi de hepsi Adi kadar tecrübeli, bölgeyi bilen, bölge hakkında çok önemli detaylara sahip olan arkadaşlardan oluşuyor. Bali Bliss ile ilgili bütün bilgileri bırakacağım size.
Şimdi efsane bir yere daha geliyoruz. Tukad Cepung. Burası bir şelale ama Bali'deki diğer şelalelerden farklı. Hikayesini aşağıda anlatacağım. Değişik şeyler söyleyeceğiz. Şu giriş parasını bir ödeyelim. yirmi, yirmi, yirmi. Her yer yirmi. Thank you. You will be very famous. Böyle şelalelere, dünya güzeli yerlere, dünya harikalarına gitmek çok kolay değil. Tabii şimdi iniyoruz böyle ama bir de bunun çıkışı olacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Hadi bakalım, hayırlısı. Hı?
Yeah, yeah.
Uzun zamandır böyle güzel yerlerde yürüyüş yapmamıştım. Şu güzelliğe bakın. Nefis yerlerden yürüyoruz. Tukad Cepung'a gidebilmek için. Dediğim gibi sonraki dönüşü bu işin zor tarafı. Ne yapacağız bilmiyorum. Tukad Cepung'a geldiğinizde giriş kapısı bayağı yukarıda kalıyor. Bayağı içeride yürümek zorundasınız ama yönlendirme levhaları var. Yine de bazı dönüşlerde kaçırma olasılığınız var ama herhalde burada kime sorsanız yine gösterir. Çünkü aralarda bu yolda değil ama biraz önceki o indiğimiz merdivenler tarafında birkaç restoran, kafe vesaire bulunuyor. Ama yürüdüğümüz yolun da güzelliğini bir görseniz, görseniz mi dedim? <laughs> Göstereyim o zaman. Yolun bundan sonrasına <laughs> katırlarla devam ediyoruz.
Dünya harikalarını görmek o kadar da kolay değil. Bakacağız. Geldik mi? Tabii ki hayır. Daha var. Tukad Cepung Şelalesi'nde bir dolu sıra bekliyoruz. Tam da şunun için. Ve işte her şey bunun içindi. Tam da bunun için geldik buraya. İşte Tukad Cepung. Gerçekten görülmesi gereken bir yer Tukad Cepung. Diğer şelalelerle karşılaştırılamaz bile. Burayla ilgili kısa bir hikaye anlatmak gerekirse burası çok eski tarihten beri turizme açılmış bir nokta değil. Daha sonra keşfediliyor. Tabii ki var burası ama daha sonra keşfediliyor ve turizme açılıyor. Bir Playboy modeli burada bir fotoğraf paylaşıyor ve daha sonrasında bu bir efsane oluyor. Ee, en azından anlatılan hikaye böyle. Serah bir şey. Fotoğrafını koyarım buraya. İlk paylaştığı fotoğrafı. Bulursam ki bulurum bence. <laughs> Ee, bu Playboy modelinden sonra, bu ünlü modelden sonra Tukad Cepung Şelalesi Bali'nin en gözde yerlerinden bir tanesi ve hala bakir kalan yerlerinden bir tanesi olarak biliniyor. Bence Bali'ye gelmişken herhalde tek görülmesi gereken yer diyebilirim burayı.